Azerbaycan Bakü'den hepinize selam olsun arkadaşlar. Ben Uğur Ulusoy. Bugün sizlerle birlikte Şahdağ'a gidiyoruz. Daha önce ben hiç olmadım Şahdağ'da. İlk defa gittiğim için de tabii ki yolun izini çok iyi bilmiyorum. Şu anda haritaya yazdığımda 2 saat 57 dakika 205 kilometre yazılmış. Siz de eğer navigasyon kullanarak yolculuk yapacaksanız Şahdağ yazmayın. Laza yazın. Çünkü Şahdağ bildiğiniz dağ, yani orada yol yok. O yüzden navigasyon oraya bir yol haritası çıkartamıyor size. Şu anda 200-205 kilometre bir yolum var. Şimdiden hayırlı yolculuklar diyelim o zaman. Yolculuğumuz tam süratiyle devam etmekte. Tabii ki trafik kurallarına uyarak gidiyorum. 90 yazan yerde 90, 60 yazan yerde 60. Bir tane ekran görüntüsü paylaşacağım birazdan. İlk defa Kuba, Kusar, işte bu Şahdağ tarafa doğru gidenler için bir hatırlatma olsun. Her şey navigasyonla olmuyor zaten, biliyorsunuz. Şu anda ekranda gördüğünüz çatal gri ile işaretlenmiş yol. Yola baktığınız zaman dümdüz gitmeniz gerekiyor. Ama düz gittiğiniz zaman ters yöne düşmüş oluyorsunuz. Keşke size çekebilseydim. Biraz geride kaldığı için spontane gelişiyor her şey. İşaretlediğim yerde gördüğünüz zaman orada bir petrol istasyonu var. Şu anda göremiyorum. Onu gördüğünüz zaman sağdan yolunuza devam edin arkadaşlar. Herhangi bir tehlikeye yol açmasın. Çünkü navigasyon da düz gösteriyor. Özellikle akşam çok tehlikeli olabilir. Benden de size kısa bir not, bir tecrübe. Yolla alakalı görüşlerimi de size biraz Bildirmek istiyorum. Yol çok sağlıklı değil. Onu açık açık söyleyeyim. Yamalar var yolun üstünde. Biraz sarsıntılı bir yolculuk oluyor ama keyifle, çok süratli otomobil kullanmadığınız sürece normal trafik kurallarına uygun giderseniz eğer şu sarsıntılardan o kadar da etkilenmezsiniz. Böyle bir mola yeri var yol üstünde. Daha çok böyle kamyonlar falan duruyor. Çay kahve molası verdim. Ama çok sakıncalı. Arkadan kamyonun bir gelişi var. Kamaz deniyor burada. Daha doğrusu markası Kamaz. Korku salıyor <laughs> yani. Arkadaşlar bu yıl Bakü'ye kar yağmadı. Geçen yıl yağmıştı. Biraz kar gördük ama şimdi görünce mutlu oldum. Daha henüz Şabran'da bile kar var. Şahdağ düşünemiyorum. Bakın yabani atlar var burada. Büyük ihtimalle yabanidir diye düşünüyorum. Şu manzaraya bakar mısınız? Harika görünüyor. Yol gide gide artık dayanamadım. Sezonun, daha doğrusu bu kış sezonunun ilk karına dokunmak istedim. Hemen haydi bakalım. Vay be. Sulu kar. Çok güzel görünüyor ya. Bir de bakın hava o kadar temiz ki. Ne yazık ki Bakü'de bu kadar temiz değil biliyorsunuz haliyle. Şuraya baksanıza. Oh çok güzel, çok. Bu ise Guba şehrinin girişi. Bayağı heybetli, güzel bir yapı yapmışlar. Çok hoş görünüyor, güzel görünüyor. Guba şehrine ilk kez giriş yapıyorum arkadaşlar. Okey, evet. Ruslara gitmek için sağa döneceğiz buradan.
Sağa dönün. Ardından sola dönün.
O nasıl oluyor ya? Sağa dön, ardından sola dön. Döndük sağa.
Ha, bunu mu demek istiyor acaba? Doğru mu gidiyoruz şu anda? Evet. Bazen navigasyonda insan kafasını karıştırabiliyor arkadaşlar. Evet, Guba şehrinden Şahdağ'a doğru dönen yol kavşağına geldik şu anda. Hafif yollar da böyle buzlanmaya başladı. Sağdan Gusar'a doğru gidiyoruz. Solda ise Şahdağ tabelasını gördüm ve oradan girdik. Evler falan çok güzel görünüyor. Renkli renkli. Özellikle mi bu kadar rengarenk olması seçilmiş bilmiyorum ama farklı bir atmosferi var. Arkadaşlar şu anda Gusar Laza yolu üstündeyiz. Solda bir çay var ama kurumuş veyahut da donmuş şu anda. Bir şey görünmüyor. Ama müthiş bir dağ manzarası var. Hava ne kadar berrak, görebiliyor musunuz? 3 kilometre yolumuz kaldı arkadaşlar. Şurada şahane bir yapı var yine. Dağın eteklerine kondurulmuş. Ama dağ da çok enteresan görünüyor. Şu an çıplak gözle tamamen buzdan oluşmuş gibi bir izlenim yaratıyor. Sonunda Şahdağ'a vardık arkadaşlar. Böyle bir kontrol noktası var. Orada ne istiyorlar birazdan size söylerim. Az önceki kontrol noktasında Covid pasaportu soruyorlar. Covid pasaportu dediğimizde sertifika bildiğimiz. Türkiye'de de veriyorlar bu sertifikayı. Türkiye'den geldiğiniz zaman büyük ihtimalle onu göstereceksiniz. Eğer Azerbaycan'da yaşıyorsanız veyahut da burada oturumunuz varsa ya da burada aşı olduysanız, öyle diyeyim size. Bu E-Tabip diye bir program var. Oradan edinebiliyorsunuz bu sertifikayı ve gösterebilirsiniz. Bugün hafta içi olduğu için yollar da serbest böyle. Sağdan soldan arkadan önden o kadar fazla otomobil gelmiyor. O yüzden huzurlu, yavaş, sakin bir yolculuk yapıyorum şu anda. Solda çok güzel bir otel var.
Navigasyon diyor ki sağa dön. Şimdi ben sağa dönüyorum ama inşallah doğru söylüyordur. Kontrol edeceğim şimdi tekrardan. Böyle bir tünele girdik. Tünelden çıkar çıkmaz müthiş bir manzara karşıladı yine bizi. Yol biraz karlanmaya, bozulmaya başladı. Bundan sonrasını hadi bakalım göreceğiz. Ne olacak? Şu an kayıyoruz. Yani otomobilin kaydığını hissediyorum. Esas dağ yolu böyle olur arkadaşlar. Şahane. Şu anda bu havaya girdim yani. Araba kayıyor altımda. Bir de doğru yolda mıyız onu da bilmiyorum. <laughs> Nereye geldik onu da bilmiyorum yani. Böyle aşağı baktığım zaman aslında otopark falan aşağıda görünüyor. Ben büyük ihtimalle yanlış yoldayım. Ama hiç sorun değil. Sırf şu yolda otomobil kullanmak için bile, bakın otomobilin kontrolü artık şeyde, anti patinaj sistemine bağlı. Biraz da böyle şansımı da çok <laughs> zorlamak istemiyorum. Çünkü bayağı bir kar kalınlaşmaya başladı. Bence buradan yavaş yavaş dönsek daha hayırlı olacak gibi görünüyor. Baksanıza yola. Şu anda arkamdan bir tane jip geliyor. Ona yol vermem gerekiyor. Kar motosikletleriyle insanlar, wow, gerçekten çok iyi görünüyor yalnız ha. O tepeyi nasıl çıkacak merak ediyorum. Orada kalacak mı yoksa gidecek mi? Şahane, şahane. Evet, şimdi macera macera dedik ama çok da maceraya da <laughs> gerek yokmuş. Çünkü otomobilin tekerleri bunun için pek de müsait değil. Ve zincir de gerekir bence bu yolu çıkmak için. Öyle görünüyor. Şuraya baksanıza. Buradan U dönüşü yapılacak bir yer yok. Olmadığı için <laughs> geldiğim gibi geri geri gidiyorum şu anda arkadaşlar. Şu anda hiç olmazsa
500 metre sonra dümdüz ilerleyin.
Zarife ne dümdüz ilerlemesi Zarife. Yol bitti. <laughs> Doğru yola girdik arkadaşlar. Buradan sonrasında zaten yine kar temizlenmiş ama yukarı çıkmak çok zor. Şimdi arkadaşlar ben biraz evvel gelirken bu yoldan böyle sağa döndüm. Biraz evvel o yolda patinaj yaptığım karlı olan yol esas Şahdağ'a çıkıyor ama orada bir tesis yok. Yani böyle bir 4x4 işte zincirli tekerli bir otomobiliniz varsa bir macera için belki oraya çıkabilirsiniz. Onun yukarısında ne var bilmiyorum. Esas benim gelmeye çalıştığım yer burasıydı. Evet. Bu tünelin sonunda dedi. Arkadaşlar bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu nasıl bir şey? Dağın altında böyle bildiğiniz geçitler, tüneller yapılmış ama çözemiyorum yani şu anda. Çok enteresan görünüyor. Solda ayrı bir yol var, sağdan ayrı bir yol var. Böyle bildiğiniz şehir gibi <laughs> tünel olmuş. Evet, bir yere geldik şu anda. Ha, otopark solda olduğunu göstermeye çalışıyor galiba kardeş. Selamünaleyküm. Burada otoparktı sol taraf.
Bəli.
Otopark Steyanka solda da.
Bəli, bəli, bəli.
Oraya saklamalıyız. Düz mü?
Bura qandalardır.
Ha.
Parkovka eləyirsə bura qanat minirsiz.
Buradan kanata binebilirik.
Bəli, bəli.
Bu kayak nece eğlerik? Yani avadanlıkların kiralanması ya da böyle var mı böyle bir şey burada?
Kira arası burada yox abi. Bu aşağıda otelde, zirve otelde var.
Ha. Otelde var ancak. Ha?
Bəli, bəli.
Ama buradan biz kanata binebiliyoruz öyle mi?
Bəli, bəli, qanat, piyada qanat.
Ya tamam, hiç olmazsa ona binelim. Çok sağ ol dostum.
Sağ olun.
Çok sağ ol. Şuraya bir yere park edelim. Arkadaşlar şu anda tam olarak duygu ve hislerimi sizle bölüşmek istedim. Saatlerdir otomobilin içindeyim zaten. Bir anda böyle bu yükseklikte bir havaya çıktığım anda bak biraz zor nefes alıyorum. Çünkü daha henüz vücudum alışmadı bu yüksekliğe. Hava çok temiz ama başım dönüyor şu anda. Bildiğiniz başım dönüyor yani, bunu hissediyorum. Bu teleferiğe de Azerbaycan'da kanat deniyor arkadaşlar. Çok tuhaf hissediyorum şu an kendimi. Çıkalım bakalım nereden çıkacağız görelim.
Evet. Teleferiğe binilen yer burasıymış. Bu baş dönmesi yavaş yavaş geçiyor. Tabii ki bir anda temiz bir havaya çıktığı zaman bir de yüksekliğin de etkisiyle haliyle biraz böyle bir baş dönmesi yarattı. Güzel, her şey yolunda şimdilik. Buradan bilet satın alacağız. Solda gördüğünüz yerden biletlerinizi aldınız. Adam başı 13 manat veriyorsunuz buna. Dostum bu şekilde mi saldın burada?
Eksine eksine.
Tam tersi öyle mi?
Bəli, bəli.
İçeri saldım.
Verin.
Geçtim. Kart sizde kalıyor. Tamam. Burada bu kayak ekipmanlarının kiralandığı yer aslında bu otelin içindeymiş. Ve o sebepten yetişemeyeceğiz büyük ihtimalle ona. Ama bayağı bir sarsıntılı gidiyor şu anda. Ama zevkli, güzel. Bu teleferik de akşam saat 4.30'a kadar çalışıyormuş. O aldığımız karttan giriş yaptıktan sonra 4.30'a kadar bundan istifade edebiliyoruz. Yukarıda ortada bir stop yeri varmış. Diyor ki oradaki bileti satan arkadaşımız, eğer isterseniz orada durup biraz takılıp sonra en tepeye, yukarıya, yani şu bayrağı gördüğünüz yere kadar çıkıyormuş. Bu geçiş yerlerinde böyle bir sarsıntı yaşatıyor. Tabii ki korkulacak bir şey yok ama bazı insanlar bundan biraz etkilenebilir haliyle. O yüzden ya ben bunu yapmak istiyordum ama bugün geç oldu artık büyük ihtimalle. Bir dahaki sefere. Ama yükseldikçe arkadaşlar o baş dönmesi artıyor. Buna ne diyorlardı? Yükseklik çarpması mı? Temiz hava çarpması mı? Bilmiyorum artık adını ama hissediyorsunuz yani başınız dönmeye başlıyor. Şuraya bakar mısınız? Şahane görünüyor. Büyük ihtimalle hafta içi olduğu için çok fazla bir kalabalık yok. Bu kayak pistini görebiliyor musunuz aşağıda?
Gayet başarılı bir pist. Uludağ'da bu şekilde çok fazla virajlı pistler var elbette ama bana denk gelmemişti. Daha çok amatörlerin kullandığı pistlerde kayıyordum ben. Burada amatörler için böyle tam düz, rahat bu sporu yapabileceğiniz bir pist henüz görmedim. Size gösterdiğim şu pistte eğer kaymak isteseniz bence bu işin ehli olmalısınız. Yani profesyonel olmalısınız. <laughs> Sesler gelmeye başladı. Burada rüzgar var dostlar. O yüzden görüyor musunuz karşıdaki teleferiği? Sallanmaya başladı. Tam o geçtiğimiz noktada bir akıntı var, yani hava akıntısı. Aa, müthiş. Bayağı sallanıyoruz. Şu anda yani ayakta durmakta zorlanıyorum arkadaşlar. Orta kısımda durup inebiliriz ama böyle bakıyorum etrafta çok da fazla bir şey yok aslında. Burada iniyorlar, buradan devam ediyorlar, o piste ulaşıyorlar. Bizim burada inmemize gerek yok. Yapacak bir şey yok çünkü. Birazdan çok dik bir tırmanış yapacak teleferik. Onu merak ediyorum. Bakın görüyor musunuz? Karşıdaki teleferikteki arkadaşımız kayak takımlarını hemen oradaki cebe koymuş kapının üstünde. Büyük ihtimalle kendi ekipmanları, kiralık ekipman yokmuş çünkü burada. Evet. Evet, şimdi devam ediyoruz. Bu dik tırmanışa başladık. Burayı çok merak ediyorum. Nasıl geçecek? Biraz sarsıntılı. Bunu daha iyi anlayabilmeniz için ben size şöyle göstereyim. Bu ivmeden, yani bu açıdan yükselmeye devam ediyoruz şu anda. Gerçekten çok dik bir açıdan tırmanmaktayız. Görüyor musunuz? Yani bildiğiniz dağın tepesine hızlı bir tırmanış yapıyoruz. Bayrağımız da en tepede müthiş bir şekilde dalgalanıyor arkadaşlar. Evet, sonunda zirveye ulaştık.
Şimdi bu arada arkadaşlar bu gördüğünüz dağların ardı aslında Rusya sınırındayız şu anda. Dağıstan sınırındayız. Hatta telefonlarımıza roaming bile geldi. Diyor ki <laughs> Rusya'ya hoş geldiniz diye. Restoranın adı da 2351. Şahdağ Restoran. 2351 numarası buranın yüksekliği, rakımını söylüyor. Tam tepede böyle bir restoran kurulmuş. İçeriye birazdan gireceğiz. Yine kayak pistleri sağda, solda. Aslında çok fazla pist var yani. Böyle beklediğimden daha çeşitli ayrı ayrı pistler mevcut. Şurada bir seyir tepesi var. Bakalım burada manzaramız nasıl olacak. Biraz rüzgar var. Manzara şahane. Güzel. Restoranta girelim bakalım. Orada yiyebileceğimiz neler var. Acıktım da. Bu yükseklikte insanın karnı da acıkıyor hakikaten. Şimdi bu restoranttaki menüyü de size çok hızlı bir şekilde göstereyim. Siz kendiniz durdurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Tek tek saymayacağım. Ama bildiğiniz böyle normal bir yemek görmüyorum açıkçası. Burada alkol menüsü mevcut. Viskiler işte, şaraplar, ondan sonra enerji içecekleri, kahveler, bunlar mevcut. Arkadaşlar sonunda siparişimi verebildim. Çok güzel bir yerde restoran ama biraz böyle açık konuşmak gerekirse servis zayıf. Ama sağ olsun bir kardeşimiz yakınlaştı. Sonunda bir sipariş verdik. Çorbalar gelmesi çok uzun sürdü. Bilmiyorum çorba neden yapılıyor ama şöyle bir çay keyfi yapmak istedim manzaraya karşı. Geldi mi? Oh çok şükür çorbamız da geldi. Öldüm açlıktan artık. Yaklaşık bir yarım saattir tavuk çorbası bekliyorduk. Ama sürpriz, mercimek çorbası. Ben daha fazla yorum yapmak istemiyorum arkadaşlar. Buradan çıkalım. Çıktıktan sonra yavaş yavaş da artık videoyu burada sonlandıracağım inşallah.
Ertesi günün sabahından hepinize merhaba arkadaşlar. Şahdağ'ın biraz daha aşağısında, eteklerinde böyle bir otelde kaldım. Çok güzel bir kar yağışı manzarasına uyandım. Böyle hafif hafif çok güzel bir kar yağışı var. Bunu da sizlerle paylaşarak videoyu sonlandırmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.